Merhaba, İclal ben. Bugün sizlere konservatuvar tiyatro bölümünü tam burslu nasıl kazandım ve konservatuvar tiyatro bölümünü okumaya nasıl karar verdim, bunlardan bahsedeceğim.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Evet, ilk olarak ilkokulda e, Türkçe öğretmenimizin düzenlediği bir şiir yarışmasına katıldım. Ve bu şiir yarışmasında Türkçe öğretmenim birinci olduğumu söyledi. Yani ilkokul öğrencileri arasında yazılan şiir yarışmasında birinci olmuşum ve bunu herkese okudum e, şiirimi. E, <laughs> şiiri okuduktan sonra herkes böyle bir alkışladı falan. Hani şimdi alkış sesini duyunca daha da fazla alkışlanmak istiyorsunuz. Öğretmenim dedim, diğer özel günlerde de ben e, şiir okuyabilir miyim? Ben işte çıkabilir miyim? Hep böyle bir şey derler ya, yırtık bir şeyden çıkar, <laughs> çıkar gibi. Hep ben şiir okumak istedim ya da işte bir şeyler yapmak istedim. Sonrasında ise zaten sürekli sahnede var oldum. Lise zamanında babama dedim ki baba ben tiyatro okumak istiyorum. Yani zaten özel günlerde sürekli sahneye çıkıyorum. O yüzden e, şey yapabilir miyim? Tiyatro okuyabilir miyim dedim. Babam dedi ki ya dedi kızım dedi saçmalama, tiyatronun okulu mu olur? Ya baba dedim yani hani neden olmasın? Sonuç olarak dedim hani insanlar bu mesleği icra ediyorlarsa okulu vardır dedim. Yok yok dedi, sen dedi kendine bir meslek bul. E işte bir meslekte ilerle. Sonrasında zaten tiyatroyu çok istiyorsan hobi olarak yaparsın dedi. Ya tamam baba dedim, hani hobi olarak da yaparım ama ben bunu meslek olarak yapmak istiyorum. Hani okulunu okumak istiyorum. Tiyatronun dedi okulu yok. Bir Mimar Sinan var. Bir de İstanbul Devlet Konservatuarı var. Bunu da okuyabilmen için işte orada torpil bulmamız gerekiyor ya da orada bir öğretmenle birlikte, hani o öğretmeninle işte çalışman gerekiyor dedi. Tamam dedim. E, o zaman ben başka bir bölüm okuyayım. Başka bir bölüm okurken de tiyatroyu arada bir yaparım dedim. Neyse. Marmara Üniversitesi Dış Ticaret bölümünü kazandım. Fakat gönlüm her zaman tiyatroda. İşte sürekli izlemeye gidiyorum. Tiyatro oyunları okuyorum. Lisede aynı şekilde işte bir grubumuz vardı. Onlara böyle dans yarışmasına falan katıldık. Hani sürekli sahnede var olmak istiyorum. Neyse sonrasında e, staj yaparken ben güzel bir para kazanmaya başladım. E, Para kazanınca da o parayı kendime harcamak istedim. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nin tiyatro bölümünde eğitim almaya başladım. Yani benim hayatımı döndüren ve hayatımızın, hayatımın bah dönüşü diyebilirim. Evren Duyal, iyi ki varsın. İnşallah bu videoyu izlersin. Ya seni kocaman kocaman öpüyorum, kocaman sarılıyorum. Çünkü gerçekten hayal, hayallerimin peşinde koşmama en büyük yardımcı olan kişidir kendisi. Müjdat Gezen Sanat Merkezi benim tiyatro öğretmenimdi. Ve bir gün bana şey dedi, tiyatro okumak istiyor musun İclal?
Öğretmenim dedim yani tabii istiyorum ama <laughs> tiyatronun okulu yok dedi babam bana. Ya dedi nasıl tiyatronun okulu olmaz dedi. Var dedi konservatuar ama dedim işte kimse giremiyormuş falan. İşte de özel okullar var. Tamam dedi devlete girmek zor olabilir ama devlete girmekte zorlanırsa özel okula girersin dedi. Ama dedim öğretmenim dedim özel okula girdiğimiz zaman da onun işte ücreti fazla gelebilir ve ben bunu nasıl karşılayacağım bilemiyorum. Sen de öyle düşünme. Bak dedi ben dedi Bilkent Üniversitesi'nde okuyordum. İşte tam bursluydum. E bir kuruş da para vermedim dedi. Nasıl yani dedim hani hiç para vermeden Bilkent'te okudunuz. Tam burs diye bir şey var İclal dedi. Tam burs. <laughs> Ve dedi bir kuruş para vermiyorsun. Sadece sınav giriş ücreti veriyorsun ve sonrasındaysa da işte kep mep neyse hani okul içinde harcamaların varsa onları veriyorsun dedi. Onun dışında bir para vermiyorsun. Neyse ben bunu evdekileri ikna edemem diye düşündüğüm için hiç kimseye bir şey söylemedim. Tamam hocam dedim. Ben de o zaman gireyim konservatuar sınavlarına dedim. Hani özel okullarınkine de gireyim. Neyse biz tirat atölyesinde çalışmaya başladık. Tirat atölyesinde çalışmaya <laughs> başlarken çok kısa bir zaman vardı. Yani üç hafta sonra ilk sınav Aydın Üniversitesi'nin sınavıydı ve ben bir an böyle bir telaşa girdim. Yani telaşlandım. Neden? Çünkü Marmara Üniversitesi'ni bitirmemiştim. Bitirmediğim için orayı da yarım bırakmak istemedim. Bir gün geldim Evren Hoca'nın yanına. Hocam dedim yani tamam tirat çalışacağız da ben Marmara Üniversitesi'ni ne yapacağım? Hani orası kaldı. Zaten dedi benim hiçbir öğrencim dedi yani ilk yılından kazanan bakayım yani pek hatırlamıyorum yani ilk yılından kazanan bir öğrencim yok dedi. İlk yılından kolay kolay değil. Bak dedi bu dedi altı yıldan beri giriyor dedi, bu dört yıldan beri giriyor. Hala dedi benim yanımdalar. Hani kazanmak ilk yıldan çok zor zaten dedi. Ama dedim öğretmenim ya kazanırsam dedim. Yok dedi o kadar kolay değil dedi. İlk yıl seni zaten tanıyorlar. İşte pes etmediğini anlarlarsa ikinci yıl tam burslu alıyorlar. Öyle de ilk yıldan kolay değil. Neyse tamam dedim, ilk yıldan kolay değil, ben bir gideyim kendimi tanıtayım dedim. İlk olarak tirat atölyesine gittiğiniz zaman şöyle bir durum var. Öğretmenin sizi çok iyi tanıyor olması gerekiyor ya da sizin kendinizi öğretmeninize çok iyi anlatmanız gerekiyor ki size uygun tirat bulabilsin ya da çok fazla oyun okumuş olmanız lazım ki ben bu oyunu oynayabilirim ya da bu oyundan şu karakteri canlandırabilirim diyebilmeniz gerekiyor. O anki duygu durumuma göre Evren Hocam o kadar güzel bir tirat buldu ki bana. Arnold amcanın oyunundan, işte Kökler adlı oyunundan Betty karakterini canlandırdım. Bir de Haldun Taner'in Keşanlı Ali Destanı'ndan Zilha karakterini canlandırdım. Bir şiir bir de şarkı çalıştık birlikte. üç hafta. üç hafta. Bakın yani üç haftalık bir zaman diliminden sonra ilk sınav İstanbul Aydın Üniversitesi'nde girdim. Şimdi sizi neyin karşıladığını bilmiyorsunuz. Sizden önce sınava girenlerin anlattığı bir sürü şehir efsanesi var. Nedir bu şehir efsanesi? İşte seninle konuşmuyorlar, yüzüne bakmıyorlar, oyna diyorlar. İşte sana böyle saçma sapan şeyler yaptırıyorlar, ağlatıyorlar, işte rencide ediyorlar. Daha neler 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 yapıyorlar, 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 yapıyorlar. Hani bunlar <laughs> böyle anlattıkça sizin kafanız kazan gibi oluyor ve eyvah bana ne yapacaklar, ben şimdi gireceğim içeri ama yani ne olacak, neyle karşılaşacağınızı hiç ama hiç Bilmiyorsunuz. O yüzden sınava girdim. Sürekli kafamda böyle bıdı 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 konuşmalar konuşmalar Allah'ım ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım falan derken Mehmet Hoca işte ismimi soy ismimi sordu. İclal Atasoy dedim. Bir otur bakalım İclal, bir muhabbet edelim bakalım dedi. Muhabbet? Nasıl? Yani tamam edelim. Ne yaptın bu zamana kadar dedi. E işte dedim okudum, yani çalıştım. Ne, nerede çalıştın? Kendimi anlattım falan. Tamam bize ne hazırladın bir görelim bakalım dedi. Oynadım. Sonuna kadar izledi. Bazı şehir efsanelerine göre işte ilk kelimede, yani örnek veriyorum bir cümle değil bir kelime söylüyorsunuz tamam yeter diyorlar. Diye de bilirler ama bana demediler. Neyse ben sonuna kadar oynadım. Her şey çok güzel geçti. Çok güzel ayrıldık. Tabii benle muhabbet etti. Dışarı çıkınca kapıda duran belirli bir kalabalık var. Şey diye soruyor hani ne oldu ne oldu? Dedim ki hani muhabbet ettik. Nasıl yani muhabbet ettiniz? Nasılsın, iyi misin diye sordu ve kendini tanıt dedi. Ya dedi nasıl olur dedi, bana dedi hemen oyna dedi, ben oynadım. Yani size ne denk gelir inanın bilmiyorum. Sonra ikinci okulum İstanbul Yeniyüzyıl Üniversitesi sınavına girdim. O da birkaç gün sonraydı. Tam sınava girmeden önce telefonum çaldı. İşte İstanbul Aydın Üniversitesi'nden arıyoruz biz. Tabii o sırada <laughs> yani şey sınava girecek diğer kişilerin telefonları tek tek çalıyor. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden arıyorlar ve şey diye bekliyorsun. Ya işte ben de girdim, acaba beni ne zaman arayacaklar? İşte onu aradılar. Ben ben falan diye beklerken telefonunuz çalabiliyor. Çünkü aynı kalabalıkta tekrardan girmiş oluyorsunuz. Herkesin telefonu çalıyor. Sonra bir baktım benim de telefonum çaldı. İşte İstanbul Aydın Üniversitesi'nden arıyoruz. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden yüzde elli yedi burs kazandınız dediler. Şimdi e, diğer konuşanlar diyor ki işte bana yüzde elli burs, bana yüzde elli burs. Dedim ki arkadaşlar dedim bana <laughs> yüzde elli yedi burs diyorlar dedim. Yani elli, yani yedilik kısım. Nasıl bir şey olur? Yani yedilik kısım diye bir şey var mı? Çünkü ilk defa girdiğiniz için bilmiyorsunuz yedilik kısım <laughs> var mı yok mu? Neyse işte şey dedim, ben şu an dedim Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nin sınavına giriyorum. Dediler ki hani buradan burs kazandınız, istiyorsanız gelin. Hani belirli bir süreniz var. Bu süreye kadar kaydınızı yaptırın. Zaten Mehmet Hoca da sizle görüşmek istiyor dediler. Ya dedim tamam, çok mutlu oldum, hani ben de görüşmek istiyorum falan filan. Tabii heyecanlar tavan. Sonra e, tabii bir okulu kazanmış olmanın verdiği belki özgüvenle çok rahat bir şekilde Yeni Yüzyıl'ın sınavına girdim. Sınava girmeden önce ben ilk mezunlarındanım. Ee, okul daha tam tamamlanmamıştı. Tam tamamlanmadığı için biz sahnede değil de sınıfta girdik. Ve sınıfta o kadar e, dar, daracık ve küçücük bir sınıftı ki yani masa, masa şuradaysa ben buradayım. Yani aramda böyle bir metre var yok. Hani bir sahnede girmedim Yeni Yüzyıl'ın sınavına. Hemen o sınıfın yanında boş bir sınıf vardı.
Şiirimi tam anlamıyla daha ezberleyememiştim. <laughs> Çok kötü bir durum biliyorum. Yani utanç verici bir durum olabilir. Çünkü insanlar yıllarca çalışıyorlar ve hani artık ismi soy ismi gibi hani ezberliyorlar şiirlerini, tiratlarını. Ama ben üç haftalık bir süre zarfında çalıştığım için yani çok fazla şey yapamadım. Şiirimi ezberleyememiştim. Tabii bu şey gibi, dezavantaj gibi görünebilir ama çok güzel bir avantaj oldu benim için. Neden? E, sınav, sınava girdiğim sınıfın yanında boş bir sınıf var demiştim ya. Bir arkadaşıma rica ettim. Dedim ki hani benim şiirime bakabilir misin? Tabii dedi, seve seve dedi, hani bakayım dedi. Neyse e, şiirimi çalışıyoruz. Şiirin ezberini çalışıyoruz. O sırada kapıda biri durdu. Bir baktı, güldü, sonra sınıfa girdi. İclal Atasoy dediler. İçeriye girdim. Baktım ki eyvah, jürideki adam beni dinlemiş. Yani orada durdum ve hani böyle şey modundayım. Ay, umarım kötü bir şey olmaz <laughs> falan modundayım. Neyse gel bakalım cimcime, hoş geldin dedi. Cimcime? Yani nasıl yani? Sana cimcime mi diyorlar dedi. Ya evet dedim, cimcime diyorlar ama yani nasıl, siz nasıl bildiniz falan oldum ben. Ben dedi bilirim her şeyi dedi. Ne hazırladın bize bakalım dedi. İşte dedim Kökler oyunundan Betty karakteri, işte Keşanlı Ali'den de Zilha. Hadi bakalım oyna dediler. Şöyle bir durum var. Şimdi Kökler'deki Betty karakteri bir anda ağlaması gerekiyor. Ben de tam o süre zamanında, e, o zamanlar bir erkek arkadaşım vardı. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki beni aldattın. <laughs> Yani o da duygu o kadar güzel bir duyguydu ki benim için. Çok da tazeydi. E, ve bir anda zaten duygum taze olduğu için hemen ağlamaya başladım. Bitti. Bittikten sonra şey dediler. Tamam hadi şimdi komedi parçanı dinleyelim. Komedi parçası da Zilha'nın her zaman oynanan bir tiradı var. O tiradını çalışmadın. Ne evladı maneviyatlı kaldılar. Tiradı değil de elimi belime koydum. De git de baba kandır sen. Sen kan davasından de bıçık atacaksın. Sefil rezil diye bağırdım. Bir anda böyle herkes gülmeye falan başladı. Çünkü çok modern e, bir, bir karakterdi Betty. Betty'den direkt böyle e, aksanlı ya da işte şiveli bir şey oynayınca e, hoşlarına gitti diye düşünüyorum. E, bitti bittikten sonra şiirim dedim. Tabii o sırada izliyorlar, gülüyorlar ama sürekli de bir not alıyorlar. Arada bir dönüp böyle bakıyorlar. Evet. Hmm, a, hmm. <laughs> falan gibi durumlar. Ama o kadar heyecanlı bir durum ki yani ne olduğunu ne bittiğini anlayamıyorsunuz. Sonrasında şiirim dedim. Hadi beğenirsiniz. Ben şiirini dinledim zaten, gerek yok dedi.
Nasıl dedim? E, içerideki dedi sen değil miydin? Evet ama dedim tam bir şey yapamamıştım, oturtamamıştım. Tamam sıkıntı değil dediler. Gerçekten mi dedim? Yok yok dediler, sıkıntı değil. Sonra e, bölüm başkanı döndü baktı. Çok da güzel ezberlemişsin. Çok severim o şiiri dedi. Çok da güzel okudun dedi. En azından dedi ben dedi sen, sen farkında olmadan güzel bir şekilde dinlemiş oldum dedi. Ya dedim çok teşekkür ederim. Zaten dedim çok heyecanlandım. Yani gerçekten de çok heyecanlanıyorsunuz. Çünkü çok büyük üstadlar sizi izliyor ve onların karşısında böyle titriyorsunuz diyebilirim. Ee, ondan sonra şey dediler. E bir okulda okuyorsun sen. Nasıl olacak? Çünkü oraya yazıyorsunuz en son mezun olduğunuz okul. İşte Marmara Üniversitesi Dış Ticaret bölümünde hala okuyorum. Ben dedim tiyatro okumak istiyorum. Ve eğer kazanırsam ben dedim bırakacağım. Yani tamam hani orayı da bırakmak da aslında istemiyorum. Ama dedim yani dört yıllık bir fakülte okumak var. Meslek yüksekokulu, hani dış ticaret bölümü okumak var. O yüzden dedim ben bırakmayı düşünüyorum. Tamam falan filan her şey iyi, hoş, güzel. Tam çıkarken tam burs vermeyi düşünüyoruz sana. Başka bir yerin sınavına girecek misin dediler. O anda böyle şey oluyorsunuz. Nasıl? Gerçekten mi? Hani ilk yıldan kimseye verilmiyordu. Ama arkada nasıl benim kafa sesim konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Ve şey modundayım. Evdekilere ne diyeceğim? E, haberleri yok. E, ablama söylemiştim sanırım. Tabii bir ablam biliyordu. Bir de işte arkadaşlarım. E nasıl olacak? Kazanırsam okulunu bırakamayacağım, onu yapamayacağım falan filan. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki tam burs olsun <laughs> dedim. Sakın dediler kimseye bir şey söyleme. Ama biz böyle düşünüyoruz. Başka bir okulun sınavına da gireceksen birkaç gün bekle dediler. İyi tamam dedim. Ben bekleyeyim o zaman. Sonra bekliyorum tabii hani haber gelsin haber gelsin. O sırada işte kaç gün geçti? Bir hafta falan geçti sanırım. Haber gelmedi. Ee, tabii birkaç gün geçti. Aydın Üniversitesi'nin sınav, e, Aydın Üniversitesi'ne tekrardan gittim. Hani çağırdıkları için, görüşmek için, konuşmak için. Giderken ne öğrendim biliyor musunuz? Yeniyüzyıl Üniversitesi'nin sınav sonuçları açıklanmış. Hani herkes böyle birbirine mesaj atıyor. İclal baksana, İclal bak. Çünkü bir grubunuz oluyor artık ve o gruptaki insanlar hani birbirinize, e, e, birbirinizle iletişim halinde oluyorsunuz. Bir baktım tam burslu. Yani e, şöyle diyeyim. Evet bana öyle demişlerdi ama birkaç kişiye daha demişler. Hani sınavda diyorlar bunu kimseye söyleme falan ama ister istemez siz çok yüksek duygular yaşadığınız için e, çıktığınızda bir iki arkadaşınızı kenara çekip bana böyle böyle dediler, sana ne dediler, yani öyle mi dediler, ne yaptılar falan diye paylaşıyorsunuz e, o durumları. E, sonra tam burslu kazandığım için ağlaya ağlaya Evren Hoca'nın yanına gittim. Hocam dedim, yani öğretmenim dedim, hani ilk yıldan kimse kazanamazdı?
Bir kahkaha attı. Kazanmışsın kızım dedi, daha ne? <laughs> Ama dedim hocam dedim ben dedim Marmara Üniversitesi'ni nasıl bırakacağım falan. Ee, sonra bir tane arkadaşımız vardı Çağatay, hiç unutmuyorum. Gel İclal dedi. Ee, beni kenara çekti. Ben çok uzun zamandan beri deniyorum dedi. Yani şu an senin, yani birçok okulu bıraktım bunun için. Kazandığım üniversiteleri bıraktım. Yani sadece tiyatro okuyabilmek için bunu yaptım dedi. Ve sen dedi ne kadar büyük bir şey kazanmışsın. Farkında değil misin bu dedi. Bunun farkında değil misin? Lütfen dedi, ne istiyorsan onu yap. Ve tiyatro okumak istediğini söylemiştin. O yüzden bence dedi kimsenin hakkını yeme, kimsenin hakkını alma ve tiyatro oku dedi. Sonra çıktım işte teşekkür ettim falan filan. Sonra kaydoldum. Şimdi sizlere e, şu tür önerilerde bulunmak istiyorum. Bir, seçeceğiniz tirat çok önemli. Nedir çok önemli olan şey? O an e, yani profesyonel hayata geçtiğiniz zaman, yani profesyonel bir oyuncu olduğunuz zaman e, yanlış bir şey olabilir bu dediğim şey. Yani şu an ben bu dediğim şeyi e, öncesinde savunurken şu an savunmuyorum. Çünkü neden? Konservatuar sınavına girdiğimiz zaman yaşımız küçük oluyor. Çok fazla tecrübemiz, kazanımlarımız olmadığı için o karakterin e, ruhuna girebilmek ya da o karaktere yaklaşabilmek biraz bizim için zor olabiliyor. O anda, o, o yüzden ilk zamanlar, yani konservatuvara giriş tirat parçası seçerken size yakın olan bir şeyi seçerseniz bence sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü neden? Hem rahat oynayacaksınız, hem samimi olacaksınız, hem de size yakın olduğu için daha rahat kendinizi gösterebileceksiniz. Ama cebinizden oynamak da bir yere kadar. Neden? Konservatuarı kazandığınız zaman zaten öğretmenleriniz size yeni karakterleri oynayabilmenizi öğretiyor. O yüzden ilk etapta cebinizdekinden verin ki yapabildiğinizi görsünler. Sonrasından siz onları sonuna kadar sömürün, her karakteri çalışın. İki, sınava girdiniz diyelim. Siz olun. Yani samimi olun. Olabildiğince rahat olun. Kasılmayın, kasmayın. Yani çünkü bir iki sınav da izledim son sınıftayken. Tabii son sınıftayken konservatuar giriş sınavlarına asistanlık gibi bir şey yaptım diyebilirim. Sınava girenlere baktım. Şöyle bir durum oluyor. Kapıdan içeri girdiğiniz anda şöyle duruyorsanız ya da böyle bir e, bir gestusunuz varsa eğer, ister istemez şey diye düşünüyor. E, yani sahne duruşu yok bir, ses tam çıkmıyor. Kendini ifade etmekte zorluk yaşıyor. İki, e, tiradı nasıl oynayacak? Zaten o noktada ilk cümlenizde sizi direkt kesiyorlar. Sınava girerken kendinizden çok emin bir şekilde girin. Ama ukala olun demiyorum. Yani egolu durun demiyorum.
Ben gerçekten tiyatro okumak istiyorum. Ben bu mesleği sonuna kadar yapmak istiyorum ve bunun için en güzel tiratları size seçtim. Kendimi en iyi ifade edebileceğimi düşündüğüm tiratları size seçtim. Ve ben burada o karakter olmak için varım deyin ve e, kendinize emin bir şekilde sınava girdiğiniz zaman zaten emin olun, kazanamama gibi bir durumunuz olamaz. Yani şöyle diyeyim, ya sizden daha çok emin ya da ya da sizden daha çok güzel oynayan biri çıkmıştır ki o kazanmıştır. Ya da torpil var diyorlar. Yani ben tam bursluyum <laughs> ama hani benim sınıfımdakilerde de hani tam burslu olanlar vardı. Onların da torpili yoktu. Benim de torpilim yoktu. Ama devlet konservatuarlarında şöyle bir şey olabilir. Oranın öğretmeni bir öğrenciyi çalıştığı, çalıştırdıysa onun hamurunu biliyordur. Ve şey diye düşünebilir. Yani ben bunu çok rahat bir şekilde eğitebilirim, öğretebilirim. Kafası da açık, zihni de açık. Çünkü şey gibi düşünün. Yani siz evet o okula giriyorsunuz ama jüride olan insanlar kendilerini meslektaş, sahnedaş ve arkadaş seçiyorlar. O yüzden seçecekleri sahnedaş arkadaşları da profesyonel, açık, yani açık dediğim algıları açık, reji kulağı açık ve onu anlayıp algılayabilecek türde insanları seçmeye özen gösteriyorlar. Ve bence de çok güzel yapıyorlar. Bu her meslekte geçerli olan bir şey. Yani bir iş görüşmesine gittiğiniz zaman bile iş görüşmesindeki kişi insan kaynakları sizle görüştüğünde biz buna çalışabilir miyiz, çalışamaz mıyız gözüyle bakıyor. Jürideki jüriler de aynı şekilde işte. Biz okula aldığımız zaman ne kadar eğitebiliriz, ne kadar hamur ya da ne kadar kendini ifade edebiliyor diye bakıyorlar. İşte o yüzden olabildiğince kendiniz olun. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Bu dünyaya gerçekten bir defa geliyoruz ve doyasıya yaşayabilmek, yaşayabilmeniz için istediğiniz her şeyi yapın bence. Ben mesela diyorum ya size, hani bir üniversite bıraktım. Babama bu arada gittim. Baba dedim, yani ben kazandım. Ya dedi işte dedi kaydolamazsın, nasıl olacak? <laughs> Ee, işte dedi özel okul diyorsun. Baba dedim ya ben senden hiçbir şey istemiyorum. Sadece ben senin rızanı istiyorum dedim. Ne olursun ben bu okula kaydolayım ve senden gerçekten dedim bir kuruş istemiyorum. Sadece rızanı istiyorum. Tamam dedi, git kaydol. Ama dedi, baba sözü dinlemiyorsun dedi. <laughs> Sonradan başın çok ağrıyacak dedi. Belki ilk ve sondur onun sözünü dinle, babamın sözünü dinlemediğim. İyi ki dinlememişim. Çünkü <laughs> dört yıllık konservatuar sürecimden sonra bir de üstüne yüksek lisans kazandım. E, tiyatro ve drama eğitmenliği yapmaya başladım.
İyi ki, iyi ki, iyi ki bu mesleği seçmişim diyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizin zaten yapacağınız meslek küçük yaşlarda ister istemez kendini belli ediyor. Ve gönlünüz ne yapmak istiyorsa onu yapmak istiyorsunuz. Ve onu yapmadığınız zaman da o kadar mutsuz, o kadar ketum ve o kadar böyle ıı, biri <laughs> oluyorsunuz ki. Çünkü neden? Sevmediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Neden sevmediğiniz şeyi yapıp hayatı kendinize zindan edesiniz ki? O yüzden sevdiğiniz uğurda savaşmalısınız. Bu kim olursa olsun. Babanız da olabilir, anneniz de olabilir, kardeşiniz de, arkadaşlarınız da. Bir de size nacizane tavsiyem, e, konservatuarı kazandığınız zaman dost gördüğünüz arkadaşlarınız o andan itibaren sizi rakip görmeye başlıyorlar. Siz sahnede parladıkça onlar sizin parıltınızı söndürmeye çalışabiliyorlar. Buna hiçbir şekilde izin vermeyin. Yolunuzu kendiniz aydınlatın. O karanlıklar var ya, o karanlıkları da böyle ittirin ve hiç kimseyi dinlemeyin. Kendiniz için en doğru olan, en güzel olan şeyi yapın. Ee, başka merak ettiğiniz şeyler varsa, bu arada birinci sınıftayken <laughs> yani konservatuvara girdim tam burslu. Birinci sınıftayken de Mimar Sinan'la İstanbul Üniversitesi'nin sınavına da girdim. Çünkü ikinci okulumda tam burs kazandığım için bir devlet konservatuarlarına da bakayım, belki kazanabilirim diye düşündüm. Onları da belki diğer videoda anlatırım. Çünkü bu biraz uzun <laughs> sürdü. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma yani beğendiyseniz abone olursanız ne mutlu bana. Beğendiyseniz de beğen butonuna basarsanız da çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.